Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft, bir dakika oyun dondu. Heh. Minecraft'ta şey yapıyoruz. Niye kırılmıyor lan? Heh. Minecraft'ta yeni bir ev yapacağız. Bu arada programdan çektiğim için oyun biraz donabilir. Sizi uyarıyorum. Yani biraz donuyorsa kusura bakmayın. Programdan çekiyorum çünkü. Her neyse şimdi oynamaya geçelim. Az önce kaydı açtığımı zannediyordum. Açamamışım. Tekrar başlattım. Bu arada benim üç kanalım var. Bunu Proates kanalına da koyabilirim ya da Minecraft Evim kanalına da koyabilirim. Bir de benim, benim şu anda üç oyun kanalım var. Biri Proates, biri de şey Minecraft evim, diğeri de Roblox evim. üç tane var. Ben bunu şey Proates'e yollayacağım arkadaşlar. Proates kanalıma koyacağım. Her neyse gidelim. Bir geniş bir arazi arıyorum şu anda. Bal kabağı ne alaka? Hmm. Ya İnsanın üç kanalı olunca herkese tanıtması gerekir. Arkadaşlar evi buraya yapmayı düşündüm. Tam bu arazi. Her neyse yapalım. İnşallah yeter. Olmadı toprak falan toplarız. Benim hayattaki şans sanırım. Şuna bak, dışa bak ya, ne yapıyor. Bari çok büyük bir şey yapmadım ya. Şunları kır. Heh, bu kadar. Koyuyoruz. Kapı yapamayacağız. Bir dakika. Ve burası gece çok kötü olacak ya. İki dakika game moda geçmem lazım benim. Hızlı hızlı game moda geçelim.
Geçtim. Şimdi buradan benim blok almam lazım. Çok lazım arkadaşlar. Bize bir de kapı yapacağız. Arkadaşlar şey gittim, biraz daha odun falan yaptım. Ağaç topladım falan yani. Evi bu kadar yapabildim. Bir şey olmaz. Bir set yaptım. Bu kadar çıkıyoruz. Nasıl yaşarız bilmiyorum. Ben bu evi zaten iki katta falan yaparım. Ama uğraşılması gerekiyor. Neyse gidelim bakalım. Portal falan buluruz belki. Bir dakika. Bu ne? Ha, bir dakika, bunu ben elmasa çevirebilirim bir dakika. Bu benim için çok güzel bir şey. Elmasa çevireceğim bunu. Hemen elmasa çevireyim. Gel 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 gel. Giremiyorum eve. Eve giremiyorum. Girdim. Tek değil mi elmas? Elmas pantolon. Gel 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 gel. Ya olmuyor şey. Bir yemek koyayım bakayım. Ya olmuyor. Olamaz. Neyse bunu ben kendime takayım en azından. Çok mantıklı çünkü. Bedavadan envanterime gelmiş. Çok güzel bir şey. Bunu buraya koyalım. Şimdi ne yapacağız ya? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar, evimiz bu kadardı. Tekrardan göstereyim size. Bakın. Böyle arkadaşlar. Biraz evden çıkıyor. Ya ulan. İşte böyle sahil kenarında kenarında bir ev. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye.